Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Pokemon Fire Red'in başka bölümünde daha karşınızdayız. Öncelikle nasılsınız? İyi olduğunuzu umarak devam ediyorum. Şimdi Pokemon şu Porygon'u da bir denesek mi? Oyun bitti, daha neyi deneyeceğiz? Ya galiba bitti. Bilmiyorum, şimdi gitmeye çalışacağım ama gidebilecek miyim bilmiyorum. Ne olur Pokemon çıkmasın, uğraşmak istemiyorum. Ya 64 level'a karşı 4 level biraz fazla. Scratch boşuna harcadım. Denilecek bir şey. <laughs> Fuck you. Yavaş yavaş. İşte bu. <laughs> Umarım geçebilirim. Geçtim mi? Vay. <laughs> İşte bu. Geliyorum. İstanbul, sen beni yeneceksin, ben mi seni? Ne? Yanlış yer, özür dilerim. Şimdi Pokemon Ligi'nden mi alacağım? Son yerde tıkandım. <laughs> Pokemon Ligi nerede? Montman, Rock Tunnel, Pokemon Tower. Pokemon Ligi. Ona bakayım geleyim ben. Şimdi başarabilirsem bir şey deneyeceğim. Şu an Safari Zone'dayım. Fuck you. Sende 3 tane var bende. Sana da fuck you bak ya. Oh, git. Dördüncü denemem bu. Tamam, güzel. Ah şöyle. Gold Teeth. Güzel güzel. Bir şey fark edecek misiniz bakalım. Charizard use it. Neden? Çünkü Rattata yaptığım için. Başka birine öğretmem gerekiyordu ve Charizard'a bunu öğretmek için maalesef şeyi yok etmek zorunda kaldım. Zorunda da.
Bana şimdi bunu verecek de ben neye karşı kullanacağım bunu? Bir şeye karşı kullanırız ya. Bag değil. Bag aslında. Tiny Cakes. Strange. Gayret olsun kullanırım. Şimdi doğru yerdeyiz de aynı zamanda. Gitmemiz gereken yerdeyiz zaten. Gitmemiz gereken taraf neresi? Asıl sorun o. Gitmemiz gereken taraf şurası. Ya yapma ya. <coughs> İşim sizle uğraşamayacağım. Bu nedir ya? Yok, çok sıkıcı. Katı kullanırsam da ne kadar şey vuruyor bilmiyorum ki. Oh. What the fuck? Ne oldu demin orada? <laughs> Aa, katı bir skill olarak kullanırım ben bundan sonra. Şunu bak çat indiriyor. 65 level Charizard oldu yani, bir zahmet indirsin. Tentacruel. Oo, buna tek attı be. Neyse, problem değil. Staryu güzel Pokemon'dur. Ha şöyle. Aa! Fuck you. Cloyster. Ama sanki. Kendini korusan ne yazacak? Splash. Ripple'larımızın hiçbiri olmadığı için burada biraz uğraşmak zorunda kalabilirim. Ultra Ball atalım. Master Ball bizde kal. Fuck you. Şaka mısın sen?
Şimdi girersin artık Pokemon. İşte bu. Pislik. Şimdi devam edelim. Golduck. Porygon da güzel Pokemon'muş bu arada. Oh shit. Pikachu. Öldürme. Süper efektif öldürme. Thunderbolt. Aa, fuck yeah. Neyse. Tamam, dur. Dur. Videoda yapacağım bu işleri. Aa, ya da vazgeçtim. Evet şimdi. Bu suyu kapattım. Buraya geldim. Vay. Tek atma. Ha, güzel, tek atma. Kat ne kadar vuruyor? Kat ne kadar vuruyor? Güzel. Flamethrower. Öldürme. Fuck. Onu yakalamak istiyordum. Yakaladım mı yoksa? Bilmiyorum. Pokemon'u diyor ya hala. Başlatma şimdi Pokemon'un Ember atmışım. Pokemon'un yanıyor, siz daha neyden bahsediyorsunuz? Kat öldürüyor ama gerçi. Şimdi ben bu suyu durdurdum da bu sadece bir bulmacaydı. Bunun daha ilerisi var. Neyse ben onu çözüp geleyim. Şimdi. Şimdi böyle. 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 Güzel. Şimdi biz atlayalım. Sen. Böyle böyle. Ardından. Ya bir dur sen de. Şurada bir şey başarma ihtimalimiz olduğunu seviniyoruz. Harbiden var. Bir tane daha taş lazım. Biri de burada galiba.
İşte bu. Suyu kestik ve buraya çıktık. Ve ardından oradan buraya mı? Oradan nereye? Oradan buraya galiba. Çünkü iki yoldan birini asla geçemiyorduk daha önceden. Su bizi başka bir yere attığı için yanlışlıkla. Oh man. Başardık. Şimdi sikerim dur be. Her türlü keseriz yani kat. Oha! Tentacle mu? 6 level mı? Ha. Okey. Ya 6'sı olduğunu biliyorum. Şimdi çaktım. Burası da 18 anasını satayım. Ne lan bu? What the fuck is that? No. Sea King versus Fire King. Cinnabar Island. Ve buradan da şey gelmiş olduk. Yani bu muydu sadece? Neyse, en azından odaya geçmiş olduk. Neyse o zaman arkadaşlar, diğer bölümden olduğunu anladıktan sonra diğer bölümde görüşürüz. Videoyu subscribe etmeyi, video değil kanalımı subscribe etmeyi, video like etmeyi unutmayın. Diğer dahaki bölüme kadar bize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.